Seninle evlenmeyi kabul ediyorum.
Bugün dersi bahçede işleyeceğiz.
Allah Allah, kim demiş onu?
Şu elinde görmüş olduğunuz osuruk kokusunu sınıfa dökünce öğretmen söyleyecek.
Çocukların kişisel gelişimi için küçük bir organizasyon düzenlemeyi düşünüyorum.
Benim için önemli olan organizasyonun işlevi tatlım.
Kendimi tanıştırayım. Estetik ve plastik cerrahi Doktor Salgın Solak.
Genç yaşta bak böyle altın kızların Sofisine, Desperate Housewives'ına falan benzetiverdi seni.
Bu işin kokusu çıktı Cimba hocam.
Neyin kokusu çıktı?
Bak şimdi.
Ceset mi yediniz be?
Günçiçek, aşkım biraz konuşabilir miyiz?
Aşkın kim bilmiyorum ama Günçiçek'in seninle konuşacak bir şey yok.
İşte söylediklerimi yemezsen böyle bir deri bir kemik kalırsın. <laughs> Hay be!
Bence kafa kafayı verirsek bu işi çözebiliriz kızlar.
Benim ufaklıkları yaptırmak istiyorum. Bir de siz bakar mısınız? Aa, bayıldı galiba.
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.